Listemizde on dokuz numarada Melike Şahin yorumu ortak dinledik ve haftanın on sekiz numarasıyla devam ediyoruz. on sekiz numarada listemize yeni bir giriş var. Şarkının sözleri Şehrazat'a ait. Düzenlemesini ise Asil Gök ve Görkem Öker yaptılar. Kral Pop Radyo Top yirmi listemize on sekiz numaradan yeni giriş yapan Yabani şarkısı Derya Uluğ yorumu listemizin on sekiz numarası.
Gel yabani gör halimi, el bana ben sana deli. Gel yabani gör halimi, el bana ben sana deli. Ben sana bir ömür aşk vermedim mi? Koy elini vicdanına etmedim mi? Eller bir yudum vefaya muhtaçken ben seni öylesiye sevmedim mi? Fazla güvenme gençliğine, böyle sevda ele geçmez, geçmez bir daha. Hemen kızma, işi bozma. Kime kalmış üç günlük dünya, kalmaz sana da. Gel yabani gör halimi, el bana ben sana deli. Gel yabani gör halimi, el bana ben sana deli.
Bu şarkı Kral Pop Radyo Top yirmide on sekiz numara.
Fazla güvenme gençliğine, böyle sevda ele geçmez, geçmez bir daha. Hemen kızma, işi bozma. Kime kalmış üç günlük dünya, kalmaz sana da. Gel yabani gör halimi, el bana ben sana deli. Gel yabani gör halimi, el bana ben sana deli. Gel yabani gör halimi, el bana ben sana deli. Gel yabani.
Listemize bu hafta on sekiz numaradan Derya Uluğ Yabani yorumu giriş yapmış oldu ve haftanın on yedi numarasıyla devam ediyoruz. on ikinci haftasında Pop'un Kralı Tarkan Şerbetli şarkısıyla Kral Pop Radyo Top yirmi listemizde bu hafta on yedi numaranın sahibi oluyor.